Never fear, Amir's here.
Yep. Amir'le tanışın, hızın ta kendisi. Ee, eğlence boyutlarıyla beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyifleriniz yerindedir efendim. Daha da fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bugünkü göstereceğim build'ler tamamen eğlencedir ve direkt hem N P C'leri trolleme, yani karşı taraftaki düşmanları trolleme, hem de rahatlık açısından güzel olan build'lerdir. Ee, bunları kendim oluşturdum. Birazcık internetten fikir aldım, birazcık kendim, e, araştırmasını yaptım, birazcık denemesini yaptım. Hem rahatlık açısından hem de sizin eğlenebileceğiniz açısından, e, iki tane build hazırladım. Bir tanesi yakın dövüş, bir tanesi uzakçıl olmak üzere ayarlandı bunlar. Uzakçıl olan birazcık daha dayanıksız, e, üçüncü yeteneğin üzerinde oynamanız gerekiyor. Yani üçüncü yeteneğin arkasında kalmanız gerekiyor. Ki bu karakterin, e, silahçıl tarafını birazcık daha ortaya çıkarmak istiyorum ki zaten Volt son zamanlarda Eidolon nerf yediği için birazcık sıkıntıya girebiliyor ara sıra. Daha da fazla uzatmadan hemen başlayalım efendim bu build'imize. Growing Power versiyonu ile beraber bir build hazırladım bu şekilde. Guardian'a koymamın sebebi tamamen, e, dayanıklılık üzerinde, yani bir anda tek yemeği diye. Çünkü Volt'un gerçekten zırhı görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kötü. Yani dayanıksız karakter. Eğer kalkanın arkasında oynamazsanız veya daha hızlı bir şekilde oynamazsanız. O yüzden bu şekilde bir build gitmeyi tercih ediyorum. Ee, size de rahatlık olsun diye. Buraya koyduğum kartların çoğunluğu genellikle benim farm level, e, kartlarım oluyor. Yani nasıl diyeyim? Bir silah eğer build'ini yaptım işte böyle hem denemek hem de levelini kasmak istiyorsam bu build'de giriyorum. Bunu normal full build'de silahlarınızla da gidebilirsiniz. Volt'u direkt silah tas- taşıyıcısı yaptım ama rahat bir silah taşıyıcısı. Görmüş olduğunuz bu build'de Roar veyahut Helminth ile ya, e, Helminth'in verdiği ekstradan söyleyeyim yani. Grendel'ın skill'i olan Nourish kullanabilirsiniz. Rhino'nun e, skill'i olan Roar ile beraber kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Solo Eidolon Hunt'ta görmüş olduğunuz gibi hani Roar'da koyuyorum ara sıra. Bu build tamamen gereksizdir bu arada. Onu göstermeyeceğim. Bunu göstereceğim. O başka bir günün build'i. Görmüş olduğunuz gibi Rolling Guard tamamen bize kaçınma manevrası ile beraber dokunulmaz yapıyor. Üstümüzdeki statü etkilerini siliyor. Ve yedi saniye sonrasında tekrar yapabiliyoruz bu hareketi. Kapı... Capacitance? Galiba öyle okunuyordur. Eğer Discharge'ı kullanırsak Discharge hedeflerin arasında gezecek. Yani elektrikler tamamen e, kinetik e, elektriklenme yapacak ve etrafa daha da fazla kitleme yaptığı için biz buradan shield kazanacağız. Bu bizim hayatta kalma skilllerimizden bir tane daha.
Augur Reach e, tamamen e, Archon Stretch ile beraber buff alsın diye yaptım. Yetenek menzili, yetenek benzeri bu. Elektrik statüsü verdiğim zaman da enerjim direkt fullensin diye. Narrow-Minded yetenek süresi veriyor ve yetenek menzilini kısıyor. Az kullanmamın sebebi bu kartı fulllememek, ya fulllemek istemiyorum bu kartı çünkü menzil gerçekten ihtiyacımız var. E, çünkü dördüncü yetenek Discharge'ı kullanacağım. Primary Continuity yetenek süresi, Blind Rage'de yetenek gücü ve yetenek verimliliğinden düşüyor. Yetenek gücünü artırıyor. Energize tamamen e, yerden aldığım enerjiyi direkt ekstradan enerji yapması için. Guardian'da zaten öncesinde dediğim gibi zırh. Bu build tamamen rahat bir build'tir. Nedenini şimdi göreceksiniz. Hemen şöyle yapıyorum. Bundan sonra herhangi bir skill kullanamayacakları için direkt yok etmeye gidebilirim.
Guys, guys! You could be doing so much more with your lives. Kinda.
Ya bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. E, çünkü Silence kullanıyorum. Bunu bu build'de söylemeyi unuttum. Bu arada sesim o nasıl bir fırlamaydı ya. Tamamdır, her şey okey. Ee, Silence'ı kullanma sebebim karşı tarafın skill kullanmasını engellemek istiyorum. Acolyte'ların skill'lerini kullanmasını istemiyorum. Eximus'ların skill kullanmasını istemiyorum. Bu da benim daha fazla hayatta kalmamı sağlayacak. Ha, eğer hata yaparsam bunu kesinlikle Rolling Guards ve kap e, Capacitance e, tamamen düzeltecektir. Guardian da bunun üzerine destek çıkacaktır. Eğer Guardian'ı da değiştirmek isterseniz benim tercihim genellikle Aegis oluyor ama bu ondan sonra birazcık değişime uğruyor. Bunun yerine Molotov Augmented'da gidebilirsiniz burada ekstradan yetenek gücü için. Growing Power'da ekstradan yetenek gücü versin diye yaptım. Ee, Discharge'ın vurduğu hasarı birazcık da olsa yükseltebilir. Bunun yerine gidip böyle daha da fazla hayatta kalmak isterseniz Brief Respite veyahut enerjiniz düşüyorsa Energy Siphon veyahut karşı tarafa daha fazla vurmak isterseniz Corrosive Projection kesinlikle kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bu benim aslında böyle e, Void Cascade bölümlerinde işte dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz levellere gitmek istersem kullanacağım Volt build'idir. Hemen ikinci build'e geçiyoruz. İkinci build benim her zaman tercihimdir. Steel Charge, Primal Surefooted klasik. Ee, ha bu arada iki build'de de Primal Surefooted var. Ama kullanmak isterseniz kesinlikle Power Drift kullanabilirsiniz. Menzil arttırmak istiyorsanız da Cannon Drift'in full versiyonunu kullanabilirsiniz. O tamamen sizin seçeneğinize kalmış. Ee, ben karakterimin düşmesini ve D P S'ten düşmemi istemiyorum. O yüzden bu şekilde Primal Surefooted gitti. Değişen kartları söyleyeceğim. The Flow'u söylemeyi unuttum bu arada ama zaten artık herkes biliyor yani maksimum enerji abi yani direkt. Ee, Fast Deflection, Redirection ve Adaptation bizim dayanıklılık kartlarımız. Bununla beraber Arcane Aegis'te kalkan hasarında ekstradan kalkan almamızı sağlıyor.
Yeniden dolma süresini yani e, sıfırlıyor gibi bir şey yani bu. <clears throat> Fast Deflection ile beraber. Fast Deflection neydi hemen hatırlarım. Kalkanı yeniden dolma ve kalkan şarj gecikmesini düşürüyor. Ve bu da bize daha fazla hayatta kalma şansı veriyor. Bu Eximus'lar da dahil bu arada. E, Steel Charge'da yakın dövüş hasarımı yükselsin diye. Anlatmadığım bir şey yoktur umarım. Strike tamamen e, yakın dövüş has, silah hasarı kazanma. Ya saldırı hızı pardon. Bunu normalde Striker yerine Fury ile de değiştirebilirsiniz. Yani pek de fazla bir şey ifade etmiyor. Fury sadece daha fazla hasar vurmanızı sağlıyor. Zaten karakterin kendisi Speed'den alacağı hız bonusu ile beraber hani Strike tamamen bir fantazi. Onun yerine Fury'de gidebilirsiniz. Kullanacağım silahların boyutlarını da göstereceğim bu arada. Zaten Burst'unu az önce göstermiştim. E, Dual Core'da kullanıyorum bu arada bu build'le beraber. Bu build'in tamamen evrimleri tamamen bu şekildedir. Durdurup bakabilirsiniz. Kama süresi statü şansı arttırıcı. Build'lerimiz böyle. Görmüş olduğunuz gibi tamamen bir Melee Influence build'idir. Melee Influence'ı fulllemenizi tavsiye ederim bu arada. Gerçekten plat verdiğim zaman pişman olmadığım en nadir e, arcane'lerden bir tanesidir. Bu şekilde build anlatmama gerek yok zaten. Anlatacağım yani en fazla bir şey varsa o da Galvanize kartlarıdır. Bunlar yeni çünkü bayağı. Çok da yeni sayılmasalar da. Statü hasarı veriyor Galvanize Elementalist eğer öldürmeniz ile beraber. E, öldürürseniz de ekstradan yakın dövüşte e, şey yapıyor. Statü şansı veriyor size. Galvanize Reflex de ağır saldırı verimliliği veriyor. Ve eğer yakın dövüş öldürmesi yaparsak birinci kombomuzu yükseltiyor sürekli. Bu da beş çarpı seksen birde kalıyor sürekli. Kimseye vurmazsak eğer. Aşağıdaki kartların tamamı statü üzerine gitmek ile beraber Berserker Fury'de tercihimdir. Ha, eğer arkadaşlarınızla oynayacaksanız bunu tamamen normal bir Fury veya Quickening'e çevirebilirsiniz. Fury dediğim bu arada Primed Fury. Yanlış anlaşılmasın. Bunun zaten ne olduğunu göreceksiniz. Ee, Burst'un build'ini göstermedim. Unuttum. Pardon, kusuruma bakmayın. Hemen şu şekilde göstereyim. Evrimler bu şekildedir. Durdurup kendiniz bakabilirsiniz. Benim seçimlerim bunlar. Geliştire bastığım zaman da bu elimde bu şekildedir. Anlatmam gereken en fazla bir şey yok zaten. Hepsi açık ve net orada da. Hunter Munitions'ı çok yanlış anlıyor insanlar. O yüzden üstünden geçeceğim. Kritik hasarlarda kesme şansı veriyor bu. Incarnon modu olsun olmasın. O yüzden e, Hunter Munitions benim tercihimdir. Primed Shred yerine bunu e, söylemem, söylememde fayda var. Gilded Truth kullanabilirsiniz. Ben Gilded Truth'u daha çok seviyorum. Sadece deneme amaçlı Primed Shred kullandım ve ne kadar iyi değil. Ne kadar geliştirmesem de o kadar iyi değil. Gilded Truth atış hızı yüzünden daha da iyi. Çünkü Truth ile beraber etrafa direkt bir gaz hasarı sağlıyor. Hani Incarnon'unuz bitti. Aa, Incarnon tekrar biriktireceksiniz işte.
Çok fazla hasar alıyorsunuz o gösterdiğim farm level build'inde. Gather Truth direkt etraftan toplayacağınız e, mermiler ile beraber etrafa gaz bulut salıyor. Ve bu da karşı tarafa çok minik de olsa bir stun vermesi ile beraber karşı tarafa direkt gaz statüsüne boğuyor. Çok da fazla olmasa da maalesef hani on stack olsa e, derdim her zaman bunu kullanın. Benim tercihim bu ama Primed Shred'de gidebilirsiniz bunun yerine. Veyahut Vaal Acceleration. Kartı bulabilirsem eğer. Ha, Vaal Acceleration. Buna da gidebilirsiniz. Ee, Arcane'lerimi de genellikle Primary Merciless kullanıyorum. Eğer headshot build yapacaksanız Galvanized Scope ile beraber Primed e, Deadhead'de gidebilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Hemen başlayalım yakın dövüş build'imize. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne oldu hemen açıklayayım. Kullervo'nun yeteneğini kullanıyorum dördüncü yetenekte. Dördüncü yetenekte kullandığım için kritik şansım sürekli yüksek olduğu için ve sürekli statüm yüksek olduğu için e, statü kartları ile beraber direkt benim melee influence'ım elektrik vurdu. Yani etrafa sürekli elektrik hasarı verdim. Ve bu bununla beraber Volt'un da verdiği saldırı hızı da sağ olsun Kullervo'nun yeteneği ile beraber Dual Ichor tamamen yok etti etrafı. Dual Ichor'un Incarnon'unda da şöyle bir güzellik var. Etrafa gaz bulutları yaydığı için, yani toksin yanlış hatırlamıyorsam, aynen toksin, ben ona gaz bulutu da diyebilirim. Hani gazla toksin çok da ayrı şeyler değil. Toksin ee, ne diyeyim size? Bulutları yaydığı için onların ikisinin hasarı birleşiyor ve etrafa çok güzel hasar verebiliyorsunuz. Hemen tekrar görmeniz açısından. Hatta üstüne bu şekilde de yapabilirsiniz. Tabii yaklaşabilirsem arkadaşlara.
No hard feelings, bad guy.
Ee, bu ilde çok da fazla hızlı oynamanıza gerek yok. Ben sadece hızlı oynamayı sevdiğim için böyle bir şey yaptım. Hemen tekrardan adamların yanına inelim. Bakın e, hepsi yüz yetmiş level Heavy Gunner'lar bu arada. Görmüş olduğunuz gibi bu build bu şekilde. Volt'u seviyorum. Volt'u oynamanızı istiyorum. Zaten Volt e, herkesin, herkes demeyeyim, çoğu insanın sevdiği bir karakter. Ve eğer tabii bu e, kalkan yeniden dolmasını yükseltmek isterseniz de tamamen hani dalgasını geçmek isterseniz, yanlış hatırlamıyorsam Chroma'nın yeteneğiydi. Chroma'nın yeteneğini de koyabilirsiniz ama hasarınız düşer bu şekilde. Karşı tarafta dalga geçmek isterseniz diyorum yani. Yani bu build'imden bu kadar. Eğlence build'de bu kadar çıkıyor efendim. Bir sonraki Warframe eğlence build'inde görüşmek üzere. Bir sonraki Warframe eğitici ve öğretici videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out. Dore.